Geldik. Evet, geldik. Evet efendim, öncelikle hayırlı olsun diyelim. Bir Zamanlar İstanbul.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Nasıl bir proje bekliyor bizi?
Valla bizi nasıl bir proje bekliyor? Ee, bazen bizim işlerde biliyorsunuz, işler ne kadar e, ekstrem ve ne kadar ajitasyonu yüksek olursa daha çok izlenilecekmiş gibi bir algı var. Bu iş bunun aksine çok daha normlara yakın, e, bizim kültürümüze, bizim bütünlüğümüze hizmet eden bir yapısı olan iş. Bu anlamda e, çok daha huzurla, dengeli ruh halleriyle izleyebileceğimiz bir iş olacak. En temelde bundan bahsedebilirim. Bizi böyle bir iş bekliyor.
Sizi nasıl bir karakterde göreceğiz peki?
Beni nasıl bir karakterde göreceksiniz? Ailesini mutlu etmeye çalışan, çocuklarını ve eşini huzurlu bir geleceğe e, taşımak isteyen, bunun mücadelesini veren, bu e, mücadele içinde her zaman helalden yana davranmaya çalışan tutarlı bir karakter izleyeceğiz.
Projeyi kabul ettiniz de efendim, o günleri özlediniz mi ya, doksanları?
Valla benim özlememem mümkün değil çünkü benim ilk çocukluğuma denk gelen yıllar haliyle e, bütün temel anılarım e, o yıllara ait. E, nasıl söylesem benim için tabii ki bu anlamda da çok nostaljik olacak. E, sanırım işi kabul etmemdeki en önemli etkenlerden biri de bu olur.
En çok neyi özlediniz efendim? Meybuz yemeği mi yoksa tek kale maç yapmayı mı?
Ee, sanırım tek kale maç yapmayı evet özledim. O zaman mahalledeki maçları özlüyoruz, evet.
Mıydınız?
Ya iyi, iyi bir iyi bir futbolcuydum, fena değildim, iyi oynardım. Ee, hatta o zamanlar futbolcu olmayı da çok isteyen bir çocuktum. Ama o zaman herkes futbolcu olmak istiyordu zaten.
Kırmışlığınız var mı? Komşu camı meşhurdur hani.
Yok, okulum, kendi ilkokulumun camını kırmışlığım var yani. Evet.
Evet, sosyal medyanın o kadar tesiri altındayız ki doksanları unuttuk gibi artık. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet. Yani zamanın ilerlemesine ve değişimine engel olamıyoruz. Ee, on yıllar bizim için her zaman nostaljik oluyor. Şunu da biliyoruz ki iki bin otuzlara kırklara geldiğimizde e, bu zamanın gençleri ve çocukları bu yıllardan nostaljik bir anı olarak bahsedecekler. Bunun önüne geçmemiz mümkün değil. Zaman her zaman hızla akıp gidiyor.
üç saatliğine elektrik kesecek doksanlara döner miyiz sizce?
doksanlara dönmeyiz. Herkes panik atak geçirir bence şu an. Yani o zamanlar bizim için çok normaldi elektriksiz olmak ama şimdi panik atak geçirebiliriz.
İlişkiden de biraz konuşsak müsaadeniz olursa.
Estağfurullah, buyurun.
İsmail Bey buyurun.
Nasıl gidiyor efendim? Her şey yolunda mı? on dört Şubat'a az kaldı.
Ee, burada sözü tabii ki öncelikle <laughs> bir şeyler sen söyle.
Ay,
Evet.
e, yani her şey yolunda, çok da değişen bir şey yok aslında. En son bize sorulduğundan beri galiba her şey yolunda ve devam ediyor, yani burada beraberiz.
on dört Şubat planlarını soralım efendim. Neler yapılacak? Tatil planı var mı?
on dört Şubat'ta eğer sette olmazsa, bana izin verirlerse, e, fırsatımız olursa biz de herkes gibi o günü romantik geçirmeye çalışacağız.
Yani sizi ne zaman görüntülesek beş görüntünün dördünde tartışıyor gibisiniz sanki.
Ne yapıyormuş gibi?
Tartışıyor gibisiniz. Yani görüntüler o şekilde yansıyormuş. Hayranlarınız da fark etmiş bunu. Sosyal medyada yazmışlar. Biz de oradan gördük. Biz onların yalancısıyız. Var mı böyle bir durum?
Yok, hayır. Yani, e, nasıl söyleyeyim? Normal olan her şeyin içinde, e, birazcık insanların karşı karşıya gelmesi, değerleri konusunda da birbirleriyle mücadele etmesi gayet tabidir. E, mut-, mutlak bir düşmanlık ya da mutlak bir dostluktan, e, bahsetmek mümkün değil. Zaten amaç her zaman iki tarafın da birbirini daha iyi, daha yukarıya taşıması. Bu da hayatın bir parçası. Ama bunu, e, bir tatsızlık olarak okumak, sadece böyle okumak yanlış ve eksik olur.
Şöyle yapalım. O zaman biz tatlı tarafından bakalım. En tatlı tartışmalarınız neden oluyor?
Yani y-, yemek falan konusunda oluyor <laughs> olabilir yani. Başka?
Yani genelde evet, yemek karar verememek.
Ya bö-, böyle, böyle ufak tefek şeyler bizi karşı karşıya getiren şeyler. Ya da film seçimi, ne izleyelim falan. Yani ben biraz daha böyle ayakları yere ba-, basmayan basit şeyler izlemeyi tercih ediyorum. O biraz daha entelektüel işleri izlemek istiyor. Bu konuda film seçimi konusunda bazen karşı karşıya geliyoruz.
Kumanda kimde kalıyor?
Kumanda ortada, her zaman ortada kalıyor.
Son olarak hangi taraf daha kıskanç?
İki taraf da eşit derecede birbirine karşı hassas bu konuda diyelim.
Seray Hanım'ın da biz aslında yorumunu çok merak ediyoruz bu kıskançlık konusunda.
Kıskanır mısınız efendim?
Ya da Kaan Bey sizi kıskanır mı?
E, yani ben kendi açımdan söyleyeyim. E, şimdi zaten e, böyle bir sektörde böyle bir iş yapan bir insanı yani ne kadar kıskanabilirsiniz? Yani bence bu ona uygun değil zaten. Yoksa başka bir insanla beraber olmanız gerekir. E, Ben çok da kıskanç olduğumu düşünmüyorum. <laughs>
Değil değil, hayır, bu konuda çok olgun. Ee, ve zaten beni de tanıdığı için, bildiği için, güvendiği için biz böyle problemler aramızda hiç yaşamıyoruz.
Süper o zaman. Daim olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.